Evet sevgili takipçiler, Manisa dönüşü hemen Manisa Ovası ve Sipil Dağı'nın eteklerinde Karalamos'un mezarına şöyle bir ziyarette bulunalım dedik. 7 basamak çıktıktan sonra Karalamos'u kapıda karşılıyoruz. O daha doğrusu o bizi karşılıyor. Hey Lamos! Hazinen nerededir?
Hanga, munga, tunga.
İçeridedir dedi. O zaman gidelim bulalım hazinesini. Lamos da çok misafirperver. Arkadaşlar iki odadan oluşan çatısı kubbe olan bir kaya mezar bu. Rivayetlere göre Karalamos'un olduğuna inanılıyor. Bazı rivayetlere göre de Tantalos'un mezarı deniliyor ama Kral Tantalos'un bu kadar basit bir mezarın olabileceğini sanmıyorum ben. Hemen şurada bir kapı daha varmış. Onu da kırmışlar. Muhtemelen orası hazine odasıydı ya da malzemelerin olduğu odaydı. Zamanında götürmüşler işte. Çok öncesini biliyorum bu mezarın. Yaklaşık 40 yıldır böyle kapısı açık. Belki çok çok daha eski tarihlerde, belki de bundan 200 yıl önce, 300 yıl önce soyulmuş olabilir. Halka açık burası. Arada bir ziyaretçileri gelir. Buraya böyle bir uyduruktan kapı yapmışlar girilmesin diye ama kapının kilidi falan yok. Gelip bakabiliyorsunuz. Güzel bir işçiliği var.
Rahatsız etmeyelim, kapatalım.
Evet, Tantalos'u ya da Karalamos'u her neyse onu mezarında fazla rahatsız etmeyelim.
Evet. Kapatıyorum şefim.
Kapat.
Allah rahmet eylesin.
Abi Müslümansa eylesin, Müslüman değilse eylemez.
Taşın kayan bol olsun.
Taşın kayan bol olsun mezarın.
Taşın içine yatıyor zaten. Çok serin ama. İbo, buzdolap gibi ya içeri.
He, içerisi serin ya.
<laughs> Sıcaktı yani.
Taşın kayan buz olsun diyor. Evet arkadaşlar, burayı da ziyaret ettik. Biz biraz oyalandık, kaçıyoruz. Şöyle de gösterelim mezarımız.